Tanıştırayım. Karım Mavi.
Bana kalsa davul bile dengi dengine ya. Sorsalardı seni asla kabul etmezdim.
Mavi benim karım. Kimse benim bu kararımı sorgulamayacak.
Belki hayatını mahvedeceğim. Hiç mi korkmuyorsun?
Hayatım mahvolacaksa senin ellerinden olsun.
Her Allah'ın günü kumar oynuyor. Ben bilmiyor musun sen?
En azından adam öldürmedim ben.
Siz benim aslanlar gibi oğlumu kara toprağa koydunuz ya.
Oğluma nasıl kıydınsa benim de canım.
Dur.
Şunu güzellikle salsaydın da bizi bu yola sürmeseydin.
O benim abimi öldürdü Asiye. Kim? Ali.
Aşk ve Mavi yakında ATV'de.